Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle civciv videosu çekeceğiz. Şimdi size çok güzel bir şey gösteriyorum. Bekleyin. Evet, bu kuşu, bu civcivimizin adı Altın. Altın çok uysal bir e, civciv. Arada yaramazlıklar yapıyor. Ama olabilir. Sonuçta bu bir civciv. Ve aşırı tatlı. Şimdi size bunun yaptığı bir şeyi göstereceğim. Altın. Bakın burada duruyor. Böyle yatabiliyor. Bu. Şu şekil. Çok tatlı değil mi? Altın sizce nasıl? Bence çok tatlı. Biraz civcivimize geçelim. Evet. Gel uçtu. Gel bakalım. Benle her yere gelen, her, benle her şeyi yapan bu fedakar civcivimizin adı Pamuk. Ama hiç pamuk gibi değil. Çok afacan ve yaramaz. Hem nasıl pamuk olabilir onu da anlamış değilim. Bu çok elde durmayı sevmiyor. Ama uçmayı da biliyor. Evet, sıradaki civcivimiz Asil. Bu civcivimizin adı da Asil. Asil evde, elde durabilir. Böyle görmüş olduğunuz gibi. Ee, biraz bakır renginde. Şöyle tek elde durabiliyor. Kolda da yatabiliyor. Şöyle şu şekil kolda durabilir. Hepsi uçmayı biliyor. Çok güzel de uçuyorlar. Geç bakalım. İn bakalım. Aferin sana. Evet, en son en tatlı civcivimize geldik. Tabii ki de sarışınım. Sarışınım. Hepsinden en farklı renklisi bu. Sarışınım burada elde durabiliyor. Her an uçabiliyor. Sarışınım şöyle tüneyabiliyor. Her yere gidebilir. Ota bayılır. Tırnakları çok uzun. Oh, yırttı beni. İnanılmaz derece yırttın. Şöyle. Elde uyutabilirsin. Ee, elde ben şöyle uyutuyorum. Gel aşkım. Şu şekil uyuyor. Gözünü kapatıyor ve uyuyor. İçebilirsin aşkım.
Civcivlerimiz böyle hepsi birbirine afacan. Ee, otu çok seviyorlar. Ota bayılıyorlar. Ot yes, ot versin önüne, otu bütün yerler. Ayır, ben ama ayırarak getiriyorum. Çünkü ayırarak yedim mi e, hepsi daha iyi yiyebiliyor. Diğer şekil gagalıyorlar. Şu an, şu an hepsi şu şekilde. Evet, şöyle var. Çok tatlılar. Ee, daha ne diyebiliriz? Çok minnoş görünüyorlar. Şimdi sizinle bu haylazların yaptığı mükemmel şeyi göstereceğim. Bu haylazlar şunu yapabiliyor. Benimle gezebiliyorlar. Hepsi benimle gezmeye bayılıyor. Aşırı derece bayılıyorlar. Ee, bakın şimdi size şunu şöyle göstereceğim. Oy. Çok tatlılar. Evet. Selelerini göstermedim. Biz bunları selede bakıyoruz. Ee, bir aylık da olmadılar. Üç haftalı bitirecekler gibi bir şey diyebiliriz. İnşallah hepsi tavuk. Çünkü hepsini dişi olarak aldık. İnşallah da dişi çıkar. Hepsi döleniyor. Yani civciv veya tavuk bakanlar dörenmenin ne olduğunu biliyordur. Bunlar ya. Bunlar can can. Çok tatlılar bunlar değil mi? He? Ha, bunlar çok fazla ele alınmıyor. Alırsak büyümeyebilirmiş, zayıflıyormuş. Ama çok minnoşlar. Dayanamıyorum ben bunlar. Dokuları da yup yumuşacık. Yani öyle bir dokuları var ki anlatamam. Şu an çok yatıyorlar. Bunu da sebebini anlamadım. Gelin onları biraz hareketlendirelim. Takvimi de diğer videoda göstereceğim. Bunları şu an köye götüremiyoruz. Normalde köye götürmeyi düşündük. Ama köyde e, Nazlı diye bir tane kedimiz var. O bunları yiyebilirmiş.
Onun için köye götürmeyeceğiz. Ee, burada artık ot bulabildiğim sürece burada bakmaya çalışıyorum. Ama çok hareketliler. Duyuru, ezan sesinden veya araba kornasından çok korkuyorlar. Sesi hiç gelemiyorlar. Böyle çocuk bağırması, ağlamasına çok korkuyorlar. Bunlar bugün sakin. Ee, yer çünkü çok sıcak. Bundan dolayı da böyle hava da çok sıcak. Beton şu an sıcak. Ee, yarın çıkarmayacağız. Çünkü e, burada korkuluk yok bazı yerlerde. Oradan düşebilirler. Ve biz bunları burada bakacağız. Tavuk olduklarında ya bir yere vereceğiz ya da köyde bakmayı düşünüyoruz. Bunlar dört tane minnoşlar. Yerlerini hazırlarken gösteririz. Ee, ben bir kere fazla kaçırmışız. İlk aldığımız zamanlarda hayvanlar ishal olmuş. Bunlar çok yem de istemiyor. Çok çok su da istemiyorlar. Su e, göl gibi yerlerde boğuluyorlar. Boğulabilirler. Ama bizimkiler çok hareketli. E, şu an esniyor bir tanesi ama çok anlamsız bakıyor şu anda. Nasıl baktıkları? Yani ama e, hepsi yeşil gözlü. Bunu tam e, tam biliyorum. E şuna bak ya. Şuna bak şuna. Şuna bak. Allah'ım ya. Çok tatlı değiller mi? Şundan su içebiliyorlar. Şaka mı? Bundan su içebiliyorlar. Sadece bir tane seçmedi. Onu da renkli diye galiba. Otluluk bir yerlerde geziyordu. Şu böyle bir tane saksımız var. Onun içinde çok az sayıda soğan var. Ve e, bazen yerlerinde ot bitmiş.
Onları oraya çıkardım. Ot yesinler diye. Toprak da var zaten. Orada onlar şu anda su verdim. Bir tanesi renkli de içmedi. O da sarışınım. Sarışın çok tatlı bir civciv. Ama neden böyle oluyor bilmiyorum. Mesela mavi şeylerde de içmiyor. Elimde su da içmiyor ama yeme bayılıyorlar. Hepsi yeme bayılıyor. Bir aylık oğlum belki ee, ekmek falan yiyebilirler. Şu an biz azıcık ıslıp veriyoruz. Ama çok yemiyorlar. Bir tanesini de mikserde şey yapmayı düşünüyorum. Bakalım o zaman yiyecekler mi? Çünkü şu anda alışmaları lazım. Hep yemle büyüyemezler. Anneleri de yok. Civcivlerin. Ama beni anne bellediler, o kesin. Benim hep arkamdan geliyorlar. Şu an gösterebilirim size. Evet. Uyumuş bir tanesi. Bakın şimdi. Yerim lan ben bunu. Sen çok mu tatlısın? He? Aşırı tatlılar. Yani bunu diğer videoda da göstereceğim. Birazdan yine video çekeceğim çünkü. Orada da nasıl gezdikleri falan. E, bu tanıtma videosuydu. Lütfen abone ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.